Aslında panik atak ölüme çok benzetirim. Çünkü o atak anı ölümle eşdeğerdir. Yani aslında her atak bir ölümdür. Ölüp, ölüp diriltir, ölüp diriltir sizi. Çünkü oradaki danışan gerçekten öleceğine inanır. Yani o an geldiği vakit inandırıcılığı çok yoğun olur ve öleceğine inanır. Biz ise ölebileceğimizi düşünebiliriz. Bunu milyon kez yapabiliriz. Ama inanç farklı bir dünya, farklı bir boyut. İnandırdığı vakit ise biz bu şekilde oturamayız. Yapabiliriz. Boş ver, geçsin, problem yok, şükret haline, senin neyin var, senin sorunun yok demek onu sizden uzaklaştırır. Artık aynı dünyadan olmadığınızı fark eder ve o beni anlamıyor der ve uzaklaşır sizden. Tedavi veya terapi dahi artık reddetmeye başlar. Bunu yapmak yerine lütfen ama lütfen destekte bulunun. Destek ihtiyacını gösterin. Güçlü nüanslar oluşturabilirsiniz. Çünkü çok sık son dönem sosyal medyada da fark ediyorum. İşte olumlu düşünün, güneşi selamlayın, bugün güzel olacak, sorunu yok, hayat güzeldir, yaşamaya değer gibi veya anksiyete, işte panik atağı bitirebilecek 5 etkili yöntem gibisinden tamamen bir saçmalık. Çünkü bizim amacımız zaten onu bitirmek değil, onu kabullenmek. Hayat çünkü öyle bir yer. Yani bir anne çocuğunu kaybedebiliyor, çocuk anneyi kaybedebiliyor. Bir gün en sevdiğimiz birini kaybedebiliriz. Çünkü anksiyete ve atak o demek. Ya ölümle yüzleşim, ben öleceğime inanıyorum ya da birilerinin öleceğini, sevdiklerimin öleceğini, bu konfor alanını kaybedebileceğime inanıyorum. O korkuyu hissediyorum. Ve bu gerçek bir korku, saçma bir korku değil aslında. Yüzleştim. O yüzden lütfen ama lütfen yaklaşımlarınızda empati kurmaya da çalışın. Yani içselleştirin onu. Çünkü o bildiğiniz empatiden bahsetmiyorum. Empati aslında Latinceden gelir. Empatos, em içsel, patos acı demek, acı içselleştirmek demek. Yani acıyı paylaşmak demek. Acıdan bahsediyoruz. Evet, anladım demekle biz onu anlayamayız, tanımlayamayız. O yüzden ön yargılı da davranmayın lütfen. Çünkü onun dünyası farklı. O onu hissediyor, yaşıyor. O ona inanıyor. Biz ise sadece bir görüntüyü görüyoruz. Deneyim demişken ben geçenlerde gecenin 3'ü gibi uyandım ve meğerse gıda zehirlenmesi yaşamışım.
Bir an gözlerim yavaş yavaş karardığını fark ettim ve artık ayaklarımın boşaldığını, hani beklenti şu, daha önce yaşadığım bir durumdur, geçer bu derken geçmediği ve daha yoğun bir şekilde yaşadığım için bir an önce telefon ulaştım. Artık son şu ana kadar hiç öyle birini arayıp da gelin beni alın ben öleceğim dememişim. İlk kez oluyor. Kendime geldikten sonra aa evet, danışan bundan bahsediyor. Yani o çaresizlik ilk kez çünkü inanıyorum. Öleceğime ilk kez inanıyorum. Düşünce evet çoğu kez düşünmüşüzdür. O araba gelir bana çarpar ölürüm gibisinden. Veya o korkuyu hafif düzeyde yaşamışızdır. Ondan bahsetmiyorum. Gerçekten inançtan bahsediyorum. Öleceğine inanmaktan bahsediyorum. Çünkü orada çok yoğun bir çaresizlik var artık. Ve film bitiyor. Hayatımda sık sık bunu yaparım. Bu duygu durumu beni nereye götürür? Aa, evet bunun aynısını aslında danışanın hayat hikayesinin burasında var. Bu buna benzer. O değersizlik, o zayıflık, o güçsüzlük, o başarısızlık, o suçluluk bizi bir yerlere götürüyor hep. Aynısı olmasa da birebir aynısı olmasa da yakın olanlar olabiliyor. Onu hissettirebiliyor size. Bunu yaşadıkça artık karşınızdakini anlayabiliyorsunuz, tanımlayabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. O yüzden lütfen ön yargılı davranmayın. Ön yargılı davranmak yerine o çözüm odaklı yaklaşın. Yani bir annenin o çocuğunu kaybetmesini yaşadınız mı? Veya çocuğunu anneyi kaybetmesini. Biz sabah uyandığımız vakit en sevdiğimiz, o merkezimizde olan bir bireyin kayboluşunu, bunları yaşamadığımız sürece tanımlayamayız, bilemeyiz. Ve bilmediğimiz için de karşı tarafa ön yargılı davranmaya başlarız. Çünkü onu hissetmedik, bilmiyoruz, ne olduğunu kestiremiyoruz, anlamlandıramıyoruz. Ve son dönem, belki siz de görmüşsünüzdür, sosyal medyadan arası gezindiğim vakit sık sık karşıma şunlar çıkıyor. İşte anksiyeteyi bitirmenin 5 yöntemi, işte etkili 5 yolu, 3 yolu gibisinden. Güneşi selamlayalım, güne merhaba diyelim, iyi düşünelim, olumlu düşünelim, iyi hissedelim gibisinden. Sizce gerçekten bunlar işe yarar mı? Çünkü bana komik geliyor. Hani atak geçiren bir danışan o aktiviteleri veya o 5 tane maddeyi veya 3 maddeyi gördüğü vakit güler. Çünkü neden bahsediyorlar? O atak anı, o olamaz. Öyle bir şey değil çünkü. Olumlu düşünebileceğiniz bir evre değil o. O çok yoğun olur. Düşünmenizi gerektirecek bir durum bile olmaz. O yüzden o olumlandırmaları oluşturmak yerine bizim dünyamız ne yazık ki kaybetmenin de yoğun olduğu bir dünya. Sevdiklerimizi kaybedebiliriz. Böyle bir gerçeğimiz var. O yüzden hafif, çok da hissettirmeden, karşı tarafa maruz bırakmadan bunun varlığının da farkındalığını hissettirmemiz gerekiyor.
Korku o zayıf kişiliği çünkü besler, o zayıf kişiliğe dönüp sağlar. O olmasın diye işte bunlar da var. Böyle bir gerçeğimiz var. Çünkü çoğu psikologlar artık şunu fark ediyorum. Her şey güllük gülistanlık, ölümler yok, sorun yok, sakin ol, problemin yok senin gibisinden. Hayır, var. Ölümlerin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. En sevdiklerimizi kaybettiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Çocuğun annesini kaybetti, annenin çocuğunu kaybetti, babasını kaybetti, en sevdiğini kaybettiği bir dünyada yaşıyoruz. Biz başımızı kuma gömerek bu gerçeği yok edemeyiz. Çünkü o günün sonunda yüzleşeceğimiz bir gerçek. O yüzden bunların da varlığını, o hissiyatı karşı tarafa hissettirmeliyiz. Ondan sonra inkardan ziyade kabullenme oluşur. Ve problem artık çözüm odaklı yaklaşılır. Çünkü artık o kaygı kabullenmeye gittiği için o hissiyattan ziyade ana odaklanır. Anı yaşamaya başlar. Çünkü olmadı o. Var ama olmadı. İşte buna dönüştüğü vakit olumlandırma oluşur. O yüzden lütfen ama lütfen o empati kurmaya çalışın. Desteğiniz olsun. Destek göstermeye çalışın. Her türlü yanındayım. Neye ihtiyacım varsa olduğu sürece problem yok. Ama bunları soyutlayarak, hayır öyle bir dünyada değiliz, sorun yok. Hiçbirimiz birbirimizi kaybetmiyoruz, yaşayacağız. Sonsuza kadar destekçin olacağım, senin yanında olacağım gibisinden. Aslında onu zayıflatırız. Ve bir süre sonra en ufak bir ekstrem travmatik anıda hani nerede? Yoksun artık demeye başlar ve bu inanılmaz onu etkiler. Ama en azından bunu kabullendiği vakit bir direnci vardır. Ayakta durabileceği bir, daha önce yüzleştiği bir gerçeği vardır. İşte bu olumlandırmanın ötesinde ona bir deneyim kazanır. Teşekkür.